Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber Aydınlık ve Karanlık KVK'sı hakkında konuşacağız. Bizim krallığımız için KVK geri sayımı geldi. Hazırlık ve kayıt aşamasını bitirdik. Şu an eşleştirme aşamasındayız. Kendi takımımızı kurduk. Hem takımdan bahsedeceğim, hem krallık durumundan bahsedeceğim, hem de KVK üstüne genel bir bilgi vereceğim. Ama videoya geçmeden önce bana destek olmak için like atıp abone olursanız ve üstüne yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Aydınlık Karanlık KVK'sı. 3. KVK'da aydınlık ve karanlık taraf birbiriyle savaşıyor. Genelde 4'e 4 savaşıyoruz. Bir takım kuruyoruz. Onlarla beraber anlaşıyoruz. İkinci takımla eşleşiyoruz. Ve karşılıklı haritanın sol, sağ, üst ve yukarı tarafına ikişer tane krallık geçiyor. Ve karşılıklı krallıklar yukarı ve aşağı, sağ ve sol olmak üzere aynı takımda oluyor. 3. KVK'nın en güzel tarafı genelde çok rahat oluyor. Ödülleri alıyorsunuz. Bir sonraki zona, zon 5'e çıkıyorsunuz ve antik savaşları yapıyorsunuz. Önce normal antik kalıntılar savaşı yapıyorsunuz. Sonra 6. zona geçiyoruz. Bütün ödülleri alıyoruz. Çemberler dahil olmak üzere. Karanlık Sunak Savaşı'na geçiyoruz. Karanlık Sunak Savaşı'na da bir ordu gönderebiliyoruz. Antik kalıntı içinde savaşıyoruz yine. Birbirimizin farmını kesemiyoruz. Genelde kolay kill yapamadığımız, gelişmeye dayalı, rahatlıkla elmas toplayabileceğiniz, asker basabileceğiniz bir KVK oluyor. Dinlenebileceğiniz bir KVK 3. KVK. Çünkü 3. KVK'da kralın toprakları açıldığı zaman bayrak savaşları ancak o zaman başlıyor. Ve kralın toprakları da genelde yarım gün, bir gün sürüyor. Bir taraf kaybettiği zaman, geri itildiği zaman bir daha toplanamıyor. Çok büyük savaşlar dönmüyor. Genelde antik kalıntılarda, karanlık sunaklarda üstün olan krallıklar kralın topraklarında da psikolojik olarak üstün olup savaşı kazanıyorlar. Aydınlık karanlık KVK'sında çok fazla asker öldürmeyeceğiniz için asker olarak artıya geçeceksiniz. Rahatlıkla elmas toplayabileceksiniz, farm yapabileceksiniz. Fetih sezonu için gerekli hazırlığı yapabileceksiniz. Şimdi biliyorsunuz krallıklar A, B, C, D oluyor arkadaşlar seviye olarak. Biz Imperium seviyesiyiz. Imperium'da Top 32 dediğimiz 32 en güçlü krallık oluyor. Bizim krallığımız Imperium seviyesinde. Kendi krallığımızı şöyle bir göstermek istiyorum. A krallığıyız tabii ki. Bu arada Imperium krallıklar A krallığından oluyor. Siz A krallığındaysanız KVK'da en fazla takımınıza B'leri alabiliyorsunuz. A'lar ve B'ler beraber oynuyor.
Yine A'lar kendi aralarında beraber oynayabiliyorlar. C'ler ve D'ler de kendi içinde oynuyor. Yani siz B seviyesinde bir krallıksanız C seviyesindeki bir krallıkla oynamazsınız. D seviyesi ve C seviyeleri de kendi aralarında takım oluşturup beraber oynayabiliyorlar. Burada arkadaşlara göç için verebileceğim ikinci büyük tavsiye ise genelde A krallığında oynayın ya da C seviyesinde oynayın. B seviyesinde oynamayın. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer A krallığında oynarsanız grubun lideri siz olabilirsiniz. Burada grup lideri biziz. İstese B krallıklarından herhangi birisi de takım lideri yapabilirdi kendini. Yani onlar bir grup kurardı ve diğer krallıklar onun krallığına, onun önderliğine uyarlardı, katılırlardı. Ama genelde güçlü olan takımı kurar, diğerleri ona ayak uydurur. Ödül dağıtımında da böyle. Güçlü olan doğal olarak en çok iş ona düştüğü için en büyük ödülü onlar alacaktır. Söz söyleme olarak en çok söz söyleme hakkına sahip güçlü olanlar olacaktır. Biliyorsunuz ikinci KVK'yı kazanırken çok rahat bir şekilde sonra farklı olaylar gelişti ve bütün krallıklar bize sırt döndü. 22.07 olarak krallık olarak KVK'yı kaybettik. KVK'dan geri düştük. Bunun bize vermiş olduğu büyük bir bilenme var. Yani kendi adıma çok büyük bir bilenme yok açıkçası. Ben her KVK'ya girdiğimde kendim krallık için elimden geldiğini yaparım. Kendim bireysel çabamı veririm. Köşeme çekilirim. Bir Türk krallığında olmadığımız için öyle çok çok büyük bir gönül bağıyla da oynamıyorsun. Tabii elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Ama bizim krallığın Korelileri vesaireleri büyük bir şey var. İçlerinde yara var. Ve krallık olarak kendimize de büyük bir özgüven var arkadaşlar. 22.07 krallığı her zaman güçlü, sağlam bir krallık oldu. Savaşçı bir krallık oldu. 22.04 bizim ikinci KVK'da dostumuzdu. Bunlar da bize karşı anlaşmazlıkta savaşmaya karar verdiler. Bizim krallığımız tekrar Imperium seviyesinde ve 22.04, 22.02 onlar da Imperium seviyesinde. Burada gördüğünüz 4 bölgedeki krallıklar KVK'da birbiriyle eşleşecekler. Yani buradaki krallıkların kurdukları takımlar arasında herhangi birisi bizle eşleşecek. Genelde Imperiumlardan burada 22-24'te Imperium seviyesinde bir tanesi bizim karşımıza çıkacaktır. Biz krallık olarak yine büyük konuşuyorum. Kendimize çok rahat bir şekilde güveniyoruz. İnşallah 22.04 ya da 22.02 fark etmez. Hangisi gelirse gelsin. Biz onlardan çekinmiyoruz. Onlar bizden daha çok çekindiğini düşünüyorum ben. İyi bir KVK getireceğimizi düşünüyorum. En azından savaş açısından. Kazanırız, kaybederiz. KVK'da bunlar biraz nasip kısmet işi. Siz şimdi çok iyisinizdir. Her şeyi ayarlamışsınızdır. Herhangi bir grubunuzdaki krallık bir anda iç savaş yaşar. KVK'da birbirlerine saldırmaya başlarlar.
Düşmana karşı sizi zayıf bırakırlar. Farklı durumlar ortaya çıkabilir, kaybedersin. Yani kesin kazanırım, kesin kaybederim demeyeceksin KVK'yı. Ne olacağını bilemezsin. Çünkü tek bir oyuncunun çok fazla etkisi olmuyor KVK'ya. Ama aynı zamanda tek bir oyuncunun çok fazla da etkisi oluyor. Özellikle yönetim kadrosundaysa, diplomasi yapan, krallığı yöneten oyuncuların dillerinin yumuşaklığı, karşındakiyle iletişimi gerçekten bu oyunda çok önemli. Bir anda sizi rezil de edebilir, çok iyi yerlere de getirebilirler. Çok güçlüyken açgözlülük yapıp herkesin düşmanlığını da kazanabilirsiniz. Bunu bir önceki KVK'da gördük ve kaybettik. Çok zayıfken, yani KVK'ya girsek ne yapacağız derken o krallıkta yönetim ekibi öyle bir diplomasi, öyle bir anlaşmalar yapar ki sanki siz KVK'yı domine eden, en çok savaşan krallıkmışsınız gibi her yerden ödül alıyorsunuz. Gücünüz yetmiyor, doğru düzgün savaşmadınız ama bir dünya ödül alıyorsunuz. Bunu da tatlı dille konuşarak yapacaklardır. O yüzden bu oyunu açarken de yazılar geliyor ya bazen, diplomasi çok önemlidir diye. Diplomasi çok önemli. Aydınlık karanlıkta yatacaksınız, farm yapacaksınız, kendinizi geliştireceksiniz. Kralın topraklarında online olabiliyorsanız biraz ölü vermeye bakın. Çünkü gerçekten KVK 3'te liste hazırlanırken insanların ölü sayısı çok düşük oluyor. Yani şöyle oluyor. Adam 14.000 ölü vermiş. Bir kere rally'e girmiş, savaş bitmiş, sonra oyundan mı çıkmış, ne yapmış? Bakıyorsun kralın topraklarını kazanmışsın, ödül listesi yapacaksın. Antiklerde de online olamamış. Kardeşim senin 14.000 ölüm var diyorsun bu KVK'da. Diyor yani müsait olamadım ya da savaşamadım. Ne yapabilirim diyor. Haklı mı? Kendi yönünden haklı. Çalışan insana, müsait olamayan insan için gerçekten KVK 3 zor. Çünkü ben hani herhangi bir gün gireyim, haritada savaşayım diyemiyorsun. Antikler ne zaman açılıyorsa oyun sana gece 2'de savaş diyorsa gece 2'de savaşıyorsun. Gündüz 3'te savaş diyorsa gündüz 3'te savaşıyorsun. Akşam 7'de savaş diyorsa akşam 7'de savaşıyorsun. Hani savaş devam etmiyor. 2 saat antik kalıntılara girdin, savaştın, çıktın. Bitti, bu kadar. Sevgili Dore ile tekrar kral oldu. Krallıkta Dore bireysel diplomasi yüzünden kaybettiğini söylemişti önceki KVK. Yani hatanın hepsini kendi üstüne aldı. İnşallah bu KVK hatalarından ders çıkarmıştır. Takımlardan bahsedecek olacaksam arkadaşlar, ben B krallıklarına da güveniyorum. Onların kendi rakiplerini tutabildiği sürece biz bir tane A krallığını ekarte edip onlara yardıma çok rahat bir şekilde gidebileceğiz. Ben buna inanıyorum. Onlar da kendilerine güveniyorlar. Yani takımlar. Bu arada buralarda oynayan Türk arkadaşlarımızla da iletişim halindeyim. Hani onlar da bilgi veriyorlar. Kendi krallıklarının iyi veya kötü yönlerini anlatıyorlar. 22-19 kendine özellikle güveniyor. KVK'da sadece kendinize güvenemezsiniz. Özellikle son seviyelerde artık KVK'da kurduğunuz takım çok önemli. Her şeyi kendiniz yapamazsınız. En önemli sebebi artık B krallıkları da çok fazla güçlüler. Yani eşleşme çok dar, insanlar çok büyük göç alıyorlar. KVK 2 ve 3'e insanlar gitmeye çalışıyor. Biz eskiden KVK'ya girdiğimiz zaman şu bölgede sezon dışında bir sürü bölge oluyordu. Yani eşleşme ağımız, skalamız çok daha büyüktü. Şu an çok düşük. 32 tane krallık kendi arasında KVK'ya giriyor. 32 krallık da ister istemez yani bu 32 krallık arasında 32. krallık diyelim çok zayıf diyelim. Çok zayıf ama ne kadar yani çok zayıf olmasının bir önemi yok. Buradaki krallıklarla oynayacak mecbur. Ya da siz çok çok güçlüsünüz. Yine buradakilerle oynayacaksınız ama genelde çok çok güçlü olamıyorsunuz. Skalanız çok geniş olmadığı için, eşleşme alanınız geniş olmadığı için, mecburen eşleştiğiniz için herkes çok iyi seviyede göç alıyor. Bir de 1001'den itibaren artık 2000'e kadar bir sürü server KVK 2 ve 3'e kaçıyorlar. Fetih sezonundan sıkılıyorlar. O yüzden her krallık aşırı derecede göç alıyor, güçleniyor ve güçler birbirine yakın oluyor. Eşleşme konusunda güçlerde bir sıkıntı yok. Önemli olan krallıkların savaşçı güçleri arasındaki eşitlik. Yoksa bizde de yani buradaki herhangi bir krallıkta bir dünya T5 oluyor ama önemli olan o T5'lerin ne kadar aktif ve yoğun savaşabildiği, kaynaklarının olduğu oyunu oynadıkları. Bu duruma göre değişiyor. Yoksa bir krallıkta 300 tane oyuncu çok aktif bir şekilde savaşmıyor. Emin olabilirsiniz. Ben bunu Imperium Savaşı'nda çok rahat 2. KVK'da keşfettim. Ya Imperium'da olsa belli bir seviye biraz savaştığınız zaman ilk 150'ye ödül alacak şekilde çok rahat girersiniz. Biraz akıllı savaşın, gerektiğinde savaşın, kendinizi gösterin, oyundan keyif alacak şekilde savaşın. Emin olun birinci klandaki ödülleri alırsınız. Kaybetseniz de kazansanız da. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Aydınlık Karanlık KVK'sının tema ödülü ilk 20 onur puanında balıkçıl kuşun uçuşunu veriyor. Okçu saldırısı %10, piyade saldırısı eksi %10. Özel temayı alabilmek için genelde karanlık sunağı ya da antik kalıntıları ele geçirmek gerekiyor ya da çoklu barbarı çok fazla kesmeniz gerekiyor. İnsanların bu KVK'daki bu ödülü alabilmek için çok fazla AP harcıyorlar. Çoklu barbarı da çok kesiyorlar ve KVK'da krallıkları genelde kazanan tarafta oluyor. Yani kazanan taraftaysanız 17-18 kişi temayı alır. Kaybeden taraftan 2-3 kişi temayı alır. Böyle düşünebilirsiniz. Antik kalıntılar genelinde konuşuyorum. Çünkü belli bir yerden sonra adamlar sana çoklu barbar kestirecek alan bırakmıyor. Özellikle zon 6'da zon 7'de çoklu barbar kestirmiyorlar. Zon 4'e kaçıyorsun, KVK'dan atıyorlar bir şekilde. Kalkanlı barbar kesmeye devam ediyorsun. AP bu konuda birincil öncelik olmalı.
En azından bir 300.000 AP ile 200.000 AP ile girerseniz bu KVK'ya tema için size biraz can suyu olacaktır bu. Eğer hiç AP'niz yoksa her gün KVK'da vakit kaybetmeden çoklu barbar kesmeniz gerekiyor. YSG çok fazla iş düşüyor burada. Onun dışında size söyleyebileceğim ikinci şey ise arkadaşlar biliyorsunuz yağmacılar her zaman bu oyunda en avantajlı etkinlik. Eğer efsanevi tema almayı düşünmüyorsanız KVK'daki barbar kesmeyi unutun. Yağmacılarda tüm AP'nizi harcayın. Bu oyun çünkü göç oyunu. Bugün ben buradan göç etmem, mutluyum. Burada oyunu bırakırım demeyin. Oyun hesabımı satarım demeyin. Ne olur ne olmaz hiç bilemezsiniz. Arkadaşlarımla burada karar verdik. Bu krallıktan gitmeyeceğiz de demeyin. Gitmem diyen arkadaşlarınız gider. Oyunu bırakmam diyen insanlar oyunu bırakır. Tek başınıza kalırsınız. Yeni insanlarla tanışırsınız. Başka yerlere gitmek istersiniz. Her zaman pasaportunuz elinde olabildiğince çok olsun. Bakın ben de aşağı yukarı 104 tane pasaport var. Bir tane göç ettirir beni. Geriye biraz pasaportum kalır. Buradaki kredinizi de özellikle pasaport harcayın arkadaşlar. Buradan da 20 pasaportluk kredi çıkar benden. 124 tane, 125 tane pasaportum var. 140 tane, 2 tane göç ederim. Yani oyun göç oyunu. O yüzden pasaportunuza önem verin. Gerekirse pasaport için burada satılan şeyleri, taslakları hemen satın demiyorum ama özellikle yıldızları, direnç oklarını, Eftalya heykellerini satabildiğiniz kadar pasaporta satın. Dükkanı değerlendirirken buradaki gereksiz şeyleri almayın. Yani VIP'yi bir gün geç olun. Yani VIP 12 heykel için, bir tane sarı kafa için buradan sürekli VIP almayın. Yetenek sıfırlamayı elmas alın. Her şeyi elmasla alabilirsiniz ama gerçekten bu oyunda elmasla alamayacağınız tek bir şey var. Pasaport arkadaşlar. Medeniyet değiştirmeyi bile elmasla satın alabilirsiniz. 10.000 elmas verirsiniz. Gidersiniz satın alırsınız. 10.000 elması çok istiyorsanız uyumazsınız. Her yerde elmas toplarsınız. Gerekirse uyumazsınız. Her yerde elmas toplarsınız. Yani şuradaki elmasları bile toplarsınız. Satın alırsınız medeniyet değiştirmeyi, isim değiştirmeyi ama pasaportu maalesef elmasla satın alamıyorsunuz. Buna dikkat edin. Pasaport olmayan arkadaşlarımız genelde yağmacı zamanı yağmacılarını keserse iyi olur. Her KVK için bunu söylüyorum. Onun dışında efsanevi temayı almak için gerekli şekilde AP'yi biriktirebilirsiniz. O konuda da dediğim gibi KVK'yı kazanıyorsanız, durumlar sizin için çok iyi gidiyorsa, antik kalıntılarda üstünseniz ondan sonra çoklu AP'nizi KVK sonlarına doğru kullanın. İlk başta KVK'da onur puanı yapacağım diye hemen düşük level barbarlara AP'nizi harcamayın. Biraz KVK yarısından sonra AP harcamayı düşünün. Kafanızda kurgulayın, planlayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.